E, Mehmet Türkmen de penaltı kararı verdi. E, günün konuşulan kararlarından biri, tartışılan kararlarından biri bu. Mustafa Hocam, ne dersiniz bu pozisyon için?
Bu penaltı skandal bir penaltı direkt. En son söyleyeceğimi hemen ilk başta söyleyeyim. Bedeni Atamık'ın adım frekansı, el kol senkronize hareketleri, bedeni doğal konumda ve pozisyon almak üzere hareketlenmiş gidiyor. Bu eli nereye sokacak veya bu eli nereye saklayacak veya bu eli nereye kaldıracak?
Koşarken şöyle koş, yani bir, bir anda göstereyim.
Hazır olduğunda koşamazsın.
Şöyle mi koşacak adam? Robot gibi diyorsunuz.
Koşamazsın. Dolayısıyla o el kısmen açılacaktır. Genişleme yok.
Alanı genişletmiyor.
Ama şeyi genişletmiyor. E, topun geçmesi için el veya kol topa doğru gitmiyor.
Doğal konumda.
O bile farkında değil.
Şurada gösterelim pozisyonu.
Tabii ki. Tabii ki.
Ee,
Hocam topu alın bir.
Hocam doğal konumda değil yalnız, şu şekilde duruyor.
nereden verelim Ali? Böyle mi? Şuraya mı gelsinler?
Koşarken ama to- el doğal konumda mı hocam?
Hocam şuraya. Şuraya hocam.
Değil bence.
Hocam
Şimdi anlatacağım.
Şöyle ya.
buraya.
Buraya.
Buradan e, şeyi bu taraftan verelim.
Burası uygun mu?
Evet. Biraz o tarafa doğru geleceğiz. Şu kamera görecek sizi. Evet. Evet, gayet güzel. Tamam.
Şimdi e, hocam tutar mısınız Zeki Bey? Koşarken bu el böyle açılmıyor, genişlemiyor topun önüne. Ben normal gidiyorum. Giderken top geliyor.
Hatta el aşağıda da.
Bu, daha bir aşağı. Bunu böyle koşamam ki.
Koşamazsın da hocam, yani sonuçta <laughs> topla buluşuyor el.
Ama
Ve doğal konumda değil bence.
Şimdi to ben pardon bir şey, özür dilerim.
sadece tek kelimeyle hocam dinleyeceğim size. Tek kelimeyle topun ele teması var.
Bir şey söyleyeceğim.
O kadar.
Ya
Ama doğal konumda değil hocam. Kol böyle.
Yapmayın.
bir şey söyleyeceğim.
E böyle hocam. İyi bakalım hocam. Doğal konum o şekilde olmaz ki hocam.
Bir daha bakın, yapmayın. Evet hocam, dinliyorum.
Versenize karşıya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bana göre şurada en önemli e, Mustafa Hoca da söyledi bir şey var.
Ben katılmıyorum.
Şimdi top ele mi geliyor, el topa mı gidiyor?
El mi topa gidiyor?
Şimdi buna bakmak gerek. Şimdi oyuncu e, hem Zeki Uzundurukan'a da hem söyleyeyim.
Ama doğal konumda.
E,
Ben sadece
şöyle mi koşacak Ender? Bak şimdi.
Öyle koşmayacak tabii ki.
Bak şimdi birebir de hocam Mustafa hocam topu alın. Bak şimdi top böyle olduğunda birebir de evet şimdi e, elin bak hayır hayır koşmayı bırak.
böyle koşamazsın.
Birebir oynuyorsun. Elin burada evet doğru.
Ya da hazır olduğum koşacak.
Bak şimdi hayır hayır böyle tamam. Şimdi hayır hayır bu pozisyon için söylemiyorum.
Bu beklerken.
Tamam.
Beklerken girdi ceza sahası içine böyle evet tamam.
Beklerken böyle beklersin. Evet.
Tam geçerken uzatırsam dün de hatta biz söyledik Beşiktaş maçı gibi bravo penaltı.
Yani geleceğim ve oraya. Geleceğim.
Şimdi burada oyuncu zaten böyle gidiyor. Burada da oyuncu hocamın söylediği gibi adım frekansı.
Yandan gidiyor.
Yani bu kol koşarken böyle mi koşacak rakibe giderken?
Koşamazsınız öyle.
Koşuyor bak durmuyor rakip. Rakip de hareketli o da. Eğer eğer bu ayrıyetten koşarken şöyle yaparsan koştum ben hocam şöyle bak şimdi şöyle bir atsanız ya bana elini.
Böyle böyle koşuyorum ben.
Ben böyle koşarken şuraya doğru atın hocam. Bu çarpma. Ama bir tane daha atın hocam koşarken.
Evet.
Bak oynama.
Oynama. Dün.
Aradaki fark bu.
Şimdi dünkü
Dün mesela elini bir tanesini arkaya koymuş, diğerini büyütüyor.
Ben çarpma olduğunu düşünmüyorum. Şöyle yapıyor.
Gerçi
Bakın iyi
ya yapmayın, öyle
vermediler
bakın o
yapmıyor
de dün.
pozisyona. Bir açıda
Zeki Bey.
Nasıl yapıyor?
Hocam ben ben bir şey sormak istiyorum.
direkt topa müdahale ediyor. Bak bak
Tabii ki.
Ben bir şey sormak istiyorum.
hocam.
Bir dakika Rea hocam.
Kolu burada içeri bak.
Kaldırıyor sonra indiriyor.
Rea hocam bir şey sormak
Hayır hocam
Böyle yapmıyor.
istiyorum.
Tabii tabii.
bence bence elle oynuyor.
Galatasaraylı oyuncu ortayı yaptı.
Oynuyor bence.
Evet.
Yanındaki koşan arkadaşı. Arkadaşının eline çarptı, top önüne düştü. Ne verecek hakem?
Nasıl arkadaş anlamadım.
Ya bu oyuncu, o oyuncu, yani sizin tarif ettiğiniz oyuncu Galatasaraylı oyuncu.
Evet.
Top alırken Barış Alper eline çarptı, önüne düştü top. Ne vereceksin?
Oyun devam eder.
Devam et.
Nasıl?
Oyun devam eder.
Devam eder.
Tabii ki.
Ben hayatta onu devam edeceğiz zannetmiyorum.
Bence hafif elini kaldırıyor, çarpıyor sonra elini saklıyor.
Hocam ya ben bu işlerden yoruldum hocam.
Bence penaltı.
Bir şey çıkardınız hakemler olarak.
Penaltı olduğunu düşünüyorum.
Borderline, sınırda falan.
Bak.
Ne sınırı ya? Bırakın bunları hocam ya.
Ben sınır falan değilim.
Kural vardır yoktur.
Yok, başka bir
Bir dakika.
Varsa vardır.
başka bir pozisyon için diyor herhalde.
Ben başka bir şey bahsediyorum.
Başka bir şeye gitti şimdi.
Borderline'dan bu pozisyon net penaltı hocam ya.
Penaltı hocam.
Ya
Buradan penaltı yok diyor.
Eli gidiyor topa.
e, eli topa mı gidiyor?
Oynamayacak elini hocam. Kusura bakma, eliyle topun yönünü değiştiriyor.
Bence gidiyor sonra elini saklıyor.
Kapalı eli içeri doğru.
Topu, bak topun yönünü değişiyor.
İçeri doğru değil ya.
Hayır.
Top kırılıyor.
Şimdi bak e,
Yeni
Kol, kol
eli
adetler çıkarıyorsunuz
böyle ya.
eli eli açık değil.
ya.
Eli kendi göbek yani mide tarafına, karın bölgesine doğru kapalı top değdiğinde.
Ya bırakın Allah aşkına ya.
Topa değdikten sonra saklıyor elini.
Eli vücut bak şimdi. Hayır top hayır içeride değiyor.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Bak şimdi bak. Sol eline bak.
Hocam bak el gitti, el
Sağ eline bak.
Ya elle
İçeride.
gitti. El gitti hocam.
alıyor topu, düzeltiyor, önüne geliyor ya. Nasıl el
Nasıl ya doğal konum
Ben
doğal
Allah aşkına doğal
ya bu, bu
haliymiş ya.
konum olur mu?
nasıl koşacak?
Resmen el gidiyor.
Nasıl <laughs>
Doğal diye bir el
Hocam
nasıl koşacak?
çıkartıyorsunuz ya. Kendi kendinize ya.
elini topa uzatıyor resmen. Ya açıya bakar mısın?
Hayır nasıl koşacak bu adam? Ellerini aşağı koşuyor adam.
Hayır nasıl? Tamam doğru ama el, eliyle müdahale etmeyecek ya, dokunmayacak.
Kontrol edecek kardeşim kendini oyuncu.
Ya ama ama sağ, sağ hayır doğru da hayır eli arkada koşamazsın.
Koşarken böyle koşuyor adam. E tamam da koşmayacak, elini açmayacak.
Nasıl koşacaksın?
Elini açamazsın hocam.
Elini açmıyor. Koşarken sağ eline bak şimdi içeride
Nasıl açamıyor? Bak topla oynuyor.
Hocam oynuyor resmen.
vücudun içinde açıkta değil.
Top çarpmıyor, topla oynuyor. Topun yönü
Doğal konumda da değil.
Ya
değişiyor.
Oynuyor da sonra elini
ya
Allah Allah.
saklıyor.
ya ya bir şey söyleyeyim.
İtiraz da etmiyor hiç.
Bu sizin düşünceniz,
Tamam hocam, size göre öyle.
İtiraz da yok.
saygı saygı duyuyorum yani zaten ben
Size öyle.
Ya hocam yani.
Ya benim için bir problem.
e, benim de düşüncem.
Ben bu işlere, ben bu eski hakemlerin, maçta yorum
İki,
Mustafa Hoca
yapanların kadar. Sınırda ne sınır var? Böyle bir kural mı var futbolda? Sınırı varmış. Ölçen bir alet.
sınırda sarı kart, sınırda sarı kart kavramı var ya.
Bir dakika, sarı kartı değil, faulde. Sınırdaymış hareket diye bir şey çıkartmışlar. Kitapta böyle bir şey yazmıyor.
Şimdi cevap veriyorum.
Yazıyor mu hocam?
Cevap, cevap hakkı
cevap evet
Tabii.
doğdu mu?
aynen.
Şimdi dün akşam verilmeyen bir penaltı var. O mu daha büyük penaltı? Bu mu daha büyük penaltı?
O da penaltı, bu da penaltı.
O penaltı bu değil.
Sana göre değil.
Tabii ki canım.
Bence bana göre
İki
O penaltı
net penaltı.
penaltı
Sana göre
fakat bu değil.
diyen var, iki penaltı değil diyen var.
değil. Sana göre değil.
Peki, evet.
Tamam hocam, siz hiçbir şey kabul
Devam edelim, devam edelim.
E etmiyorum hocam, etmiyorum, kusura bakma.
etmiyorsunuz Levent Kaptan. Tamam.
Sen Bodrum maçındaki harekete hala da sınır var, nefes alsın diyorsun.
Kusur, niye kusura bakıyorsun?
Adamın ayağına basıyor arkadan. Dünyanın her yerinde ikinci sarı kartı.
Bugünkünden konuşalım.
Uyduruyorsun yani.
Bugünden devam edelim.
Şimdi
Devam.
Burada el doğal konumda değil
Fenerbahçe,
Yok hocam, kusura bakma ya.
ve topa dokunduktan sonra elini çekiyor, gizlemeye
Kusura bak. Ben
ben size
çalışıyor.
katılmıyorum. Ben normalde ma- maçın yorum bu şeylerine katılmıyorum.
güncel, bakın Bodrum maçına tak, tamam Bodrum maçına tak, bak sizi dinledim ben şimdi. Bodrum maçına taktınız, oraya geliyorsun. Ben devam ediyorum. Milli maçta Arda'ya yapılan hareketteki hakemin ikinci sarı karttaki tasarrufu. Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'nde yine elin yüze gelmesinden dolayı Hakemin yine orada net ikinci sarı kartı göstermeyip tasarrufu beklemesi. Bunlar bir takım çağdaş örneklerdir baktığınız zaman. Evet ben size,
Hocam Arda'ya Karadağ'da yapılan hareket Ar, hayır anlatamadım.
Buradan konuşalım lütfen. Şimdi insanlar hatırlamaz onu.
Arda'ya Karadağ'da yapılan hareket ikinci sarı kart adamın atılması lazım.
Bugünün özelinden konuşalım lütfen.
ya bu sizin fikriniz. Ben de size U E F A'daki uygulamalardan bahsederek konuşuyorum. Ben size dedim ki Bodrum maçında lafı farklı yerden almayın. Bu hakemi burada ikinci sarı kartları attı diye öldüremem. Ancak dedim ve ondan sonra cümleye girdim ben. Siz oraya taktığınız diye, tamam peki ikinci sarı karttan kırmızıydı. Tamam. Oldu mu şimdi?
Ya benim hiç problem değil ya.
Ama bu, diyorum ben size hakemi öldüremem diye. Bu pozisyon penaltı değil. Ama dün akşamki verilmeyen penaltı.
Peki o zaman e, Mustafa Hocam burada hepimizden tabii bu konuda e, daha etkili yetkili.
Bu ben tam maçı seyretmedim Fenerbahçe maçını seyretme şansım olmadı.
Fenerbahçe maçındaki Kası, şey Eyüp maçı.
Yoldaydım ben evet. Şey kasım ele çarpan mı?
O, o çok gam, çok saçma sapan bir şey o ya.
El, şey mi? Hangi penaltısı o?
üç dört dakika sonra ekrana geldi o pozisyon. Şöyle bir pozisyon var.
seksen dördüncü seksen, altmış üç.
altmış ikide oldu.
Evet altmış iki altmış üç.
altmış altıda falan geldi ekrana.
Evet.
O pozisyon başka bir pozisyon.
O pozisyon bambaşka bir pozisyon.
O, o bambaşka. Bu biraz dünküne benziyor. Ee, ama hani dünküyle arasında fark var. O farkın nedeni de e,
Bu beden dili normal senkron hareket ediyor. Açılma, genişleme, elin topa gitmesi söz konusu değil. Tamamen top geçerken istem dışı çarpan bir top yakın mesafeden. Dolayısıyla penaltı verilmemesi gerekirdi. Hakem penaltı verdi. Hakemin hatası koşu halinde yakalandı.
Hocam katılıyoruz.
Terste kaldı. Devam ediyorum. Buna VAR karışmaz.
Tabii var
tabii tabii.
Nokta.
karışmaz ama şunu da söyleyeyim.
Sahada
Bu
Burada VAR
verilmesi gereken bir karar.
pozisyon ceza sahasında değil, sahanın ceza sahasında her milimetre karesinde olsa siz de dahil bütün hakem hocaları el var burada dersiniz.
karışmaz. Anlamadım, bir daha söyleyeyim.
Ya şu pozisyon, evet, atlama pozisyon dışarıda olsa hakem
Dışarıda olsa el verirler diyor.
Ben oynatırım.
vermese dersiniz ki eli atladı.
Ben oynatırım.
Yok hocam.
Benim futbol anı... Niye canım, ben bana sordun ben cevap veriyorum. Ben oynatırım diyorum.
Hayır öyle ama
Ama tabii ya, ya herkesin kendi görüşü ayrı ama
Yok hocam niye diyorsun?
işin doğasına aykırı hocam.
ben katılmadığımı söylüyorum.
El var
Tabii.
Ya
yani burada.
Bu kadar
katılmaya,
Şöyle
basit ya.
Doğal konumda değil.
katılmayabilirsiniz.
Mustafa Çulcu ve Rea Kapsal penaltı değil diyor. Levent Tüzemen ve Zeki Uzundurukan da penaltı diyor. Devam edelim o zaman bir sonraki pozisyona.
Tamam. Öbür sınırda meselesini açıklama ihtiyacım gibi.
He, sınırdaki şey nedir?
Bakın bir takım bir takım burada duralım, oynatmayalım.
Nedir abi bu?
Skala vardır, skala. U E F A'nın ve I F A'nın hakemlere gönderdiği o skalada sarı kart net, sarı kart arada kalan, kırmızı karta giden skalayı gösterirler. Bu skaladan dolayı borderline ve sınırda hakemin sahadaki görüşüne saygı duyacağımız, VAR'ın karışıp karışmamasını gerektiren bir skaladır bu. Bunu ben çıkarmadım. Türkiye Futbol Federasyonu çıkarmadı. M H K'ler çıkarmadı. Bunu kim çıkardı? Bunu kim getirdi?
İ F A B.
I F A B gönderdi. Hakemler de bu doğrultuda eğitiliyor. Biz neredeyiz? UEFA Referee Convention'a üye bir ülkeyiz. Onların eğitmenleri geliyor, anlatıyor. Biz de bu insanlara, hakemlere böyle anlatıldı. Hakemler de sahada böyle uyguluyorlar deyip bunu anlatıyoruz. Katılmamakta Şahıs olarak tabii ki hakkım var.
Hocam bunların hiçbir tane UEFA gelse, FIFA hakem komitesi gelse, son dönemlerde yönetilen maçlardaki hakemi kontrol etseler lisanslarını yırtarlar.